Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kafadan kaçış.
benim haritalarımı göstereceğiz.
Arkadaşlar diğer hesabımdan çok güzel. Ben Spike, Leon, Genie, Edgar, Frank ve Bibi çıktı arkadaşlar.
Hem de boğda
Evet. Bir de adım Tomar yedi yüz elli üç arkadaşlar.
taktiğini deniyor.
Evet. Google, Google YouTuber'in taktiğini denemeyin, çok iğrenç.
Cüneyt, uzaktan vuran uzaktan vuran bir tane karakter seç.
Leon.
Tamam. İyileşmeyi seç. Belki ihtiyaç olur. Şimdi ben bunu anlatacağım.
Hazır.
Bir oyun gel gelsin. Savaş değil bu.
Nasıl yani? Kaçış?
Ya Cüneyt, kutuları toplamıyorsun. Tik topluyor.
Hmm. Kırıyor muyum ben çekiş şeyleri bunları?
Kır kır oradan geçmemi sağlarsın.
Şimdi ne yapacağım?
Sen ortaya geçeceksin. Yanlış doğduk.
Hmm. Merhaba, öldüreyim mi? Woohoo. Oğlum oğlum ben ortaya giderse Beyza vurma.
Şimdi ben kutuları toplamayayım yoksa sen ölürsün.
Hayır hayır benim. Oğlum.
Cüneyt, e, sadece özel gücümü dolduracağım.
He, sonra sen gelirse ben onu öldürmeye çalışacağım.
Evet.
Bakalım.
Hadi de şunlara.
Tam değilim. Bütün hala doymadım adamı.
Evet, do doymadı. <laughs> Yemek istiyor hala. Heh, doldu.
Şurada gideyim.
Şimdi ben bu kutuları toplayacağım. Canı çok olsun diye, hemen ölmesin diye.
Oha ne güzel bir şeymiş.
Evet tabii çok güzel. Sen de öldürmeye çalışacağım.
Bir kişi aranızdan birisini izliyor.
Beyza, Beyza ile biz oynuyorduk. Bazen ben kazanıyordum.
Ay.
Bazen, bazen o kazanıyordu.
Ne biçim lan? Gel lan. Lan oğlum.
Öldürüyor. Arkadaşlar öldürdü.
Şimdi ne yapacağız?
Sen kazandın. Beni öldüreceksin.
Tamam gel. Ne?
Arkadaşlar kardeşi geldi. Şimdi öldürüyor. <laughs> Ben öldüreceğim.
Oğlum ben öldürmek istiyordum ya.
Arkadaşlar. Cüneyt sen konuşuyordun. Ben de öldüreyim dedim.
Bu sefer Spike seçeceğim.
Biz sen yokken oynarız. Cüneyt bu oyun e, üç şeyle oynanabiliyor yani. üç üç. Hayır. Neden onu seçiyorsun? Daha anlatmadan onu mu neden seçiyorsun?
Tamam.
Bu, bu oyun modu üç şeyle oynanabiliyor. Sadece ben iki tanesini göstereceğim. Zaman kalmaz diğer haritalara. Daha güzel haritalar var.
Yo. Yo zaman kalır ki.
Jesse oluyorum. Belki kalmaz. Sen de hızlı bir tane karakter seç.
Ben
Ne onu seçti hemen. Bibi'yi de seçebilirdin.
İ-
Neyse ben senden ulti kasacağım, gel.
Artık Selma sen beni yenemezsin yarışta. Hani senin yarış diye şeyin var ya, hile yapıyordun Bibi'yle.
Arkadaşlar hırsız girdi yine.
Hırsıza bak ya, hesabımı çalan kişi. Arkadaşlar ben diğer hesabıma gireceğim.
A- arkadaşlar beni öldürüyor bu. Oha oha oha.
Sana girdiğini anladı ya.
Arkadaşlar bu ne be? Allah Allah. Girip girip çıkıyor. Girip girip çıkıyor. Allah Allah. Arkadaşlar vallahi biz çıkalım biz şundan ya. Bu hesabından.
Eren. Ha bu şey. Masa.
Masaya gir masaya. Arkadaşlar vallahi bu çok oluyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar kankam beni çağırıyor.
Sen diğer hesabımdayım oğlum ben. Sema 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 seni da davet ediyorum da.
Ama
Sen illa yazacağım.
arkadaşlar bir video dursun, biz yazalım.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Geldik.
Ben ulti dolduracağım.
Sema vurma başka. Ultim olsun dur. Ben kaçayım bir. Buna vur sen. <laughs>
Ulti kasmaya çalışıyorum.
Hadi vurma. Soğuk vurma.
Ko- koyacağım da sizin bir canınız da olsun.
Tamam.
Tamam. Koydum.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç lan. Ay yok kaç vuruyor. Keşke ben de kalkanlı seçseydim. Adam kalkanlı seçti ama vurabiliyor muyuz?
Yine, yine vuramıyorsunuz. Kaçıyorsunuz sadece.
<laughs> Oo, bana vuramıyor ki.
Ee, ilk kaybeden kaybeder.
Tamam ama vurdu o bana. Bana ne? Vurdu o bana ya. Kankan ilacı.
Bir izleyek.
Kankan vurdu.
Hileci gerçekten de.
Bak yine vurdu senin şeyine. Sana da vurdu. Sana bu hileci.
Boş ver arkadaşlar. Hileci. Şimdi de Penny'li yapıyoruz.
Ben diğer hesabıma giriyorum.
Hayır girme. Arkadaşlarımızı bekletiyorsun.
Şimdi de Cüneyt, Penny'in var mı?
Penny. Ne Penny'si?
Penny'in var mı?
Yok. Var ama bunu bunu seçeceğim.
Oha!
Bunu bunu.
Cüneyt, Penny seç. Arkadaşlar hileci bu ya.
Ne? Arkadaşın seçsin.
Cüneyt, herkes Penny'yi seçecek. Ben de Penny'yi seçeceğim.
Ha o zaman.
Allah'ım ya Rabbim.
Seçtim Penny'yi.
Tamam, ben de seçeyim şuradan.
Deşim şunu koy. Bunu koy.
Tamam, şimdi ulti kasacağız, tamam mı? Öldürmek yasak.
Du du du. Adamın kostümünden bu kostümü nereden almış? Dur bir vurabilir miyim?
Bilmiyorum.
Bu neydi lan? Vurdum öldü. <laughs> Tamam geldi geldi. Ya Sema vurdum öldü ya, benim de suçum ya.
V- vurmasaydın.
Ulti doldurmak için.
Hay senin.
<laughs> Arkadaşlar birinci oldum.
Arkadaşlar Cüneyt horon tanıtıyor.
Ama vurdum ya. Allah Allah, hile var. Hadi. Hadi.
Cüneyt bak, bu sefer ikinci vuruşu yapmıyorsun. Bir kere vuruyorsun.
Ben kaçıyorum Selma, vallahi o kankan seni beni öldürür.
Tamam, benden ulti kas o zaman.
Tamam. Bir vurayım. Tamam. Tamam dur, canın da olsun senin. Sema, Sema, Sema bak. Kankan da bize vuruyor. Ya ben o, ben de ona vururum lan. Sen vurmayın dur. Sema sana vuracağım. Vurmayın. Lan oğlum.
Cüneyt bana vurursan seker bak. Vur. Onu vur. Ha.
Tamam. Ultim daha dolmadı.
Bak çimene koyuyoruz. Haberiniz olsun.
Hangi çimen? Ha çimenlere mi?
Bak ben bu, bu kapı tarafına koyuyorum.
Şu.
Kapı tarafına koyuyorum.
Lan oğlum benim ultim daha kullan durmadı lan. Bir dur.
Cüneyt sen de o tarafa koy. Öldü vallahi öldü.
Benimki daha var ama. <laughs>
İzle Cüneyt.
Ben Sema'yı... Sema hadi bir bastır şunu. Bastır. Benim şeyim de var. Sana yardım ediyor. Şaka şaka. Seni öldürmeye çalışıyorum. Lan oğlum.
Hala bitmedi lan.
Ya oğlum ne zaman bitecek?
Cüneyt sadece senin senin şeyin kaldı ha.
Çıkıyorum ben Selma.
Tamam.
Bak sana hile vuruyor ya. Sen, sen, o da sen, sen de ona vursaydın. Herkes yine mi Penny'yi seçiyor?
Ben de alayım. Hayır, başka bir şey açıyorum.
Ne? Bir seçeceğim ben.
Tamam, bana ne?
Yarış seçersen bak bir, bir, bir seçme. Zaten bilgin yok ki.
Bir bir iki seçeceğim.
Hiçbir şey diyor ya.
Hiçbir şey tabii ki de.
Bir şey yapacaktım ya.
Ne yapacaktın?
Yok bir şey. Bu ne Selma?
<laughs> Paraları alacağım. Görüşürüz. Geçmiş olsun Cüneyt.
Geçmiş olmasın. Ben de şu kankanı öldüreceğim. <laughs> Ya Selma. Canını sıkma lan. Hay ya sare ya. Ben oraya neden gitmiyorum ya? Gel de dondurayım sonra sana pat, patır kütür vurayım. Gördün mü?
Hmm, patır kütür vurursun.
Son on dört watt watt watt. Bize aman boş ver onu. Tamam şimdi koy.
Uy, on bin canım oldu. Ah, çok teşekkürler kankicik. Dur, on bin canım gelsin. Buradan mı atlayayım? Aksesuar mı? Bence buradan atlayayım. Aksesuar harcamayayım. Anam atlayamadım ya lan. on bin canım var. <laughs> Bir vuruşumda ölürsün.
Beni öldürün. Lan oğlum.
Oha, yarı canım kaldı resmen. Lan.
Lan oğlum. <laughs> Sen ne, nereye vuruyorsun lan?
Lan oğlum.
Oha tek attı.
<laughs> Arkadaşlar bu troll haritam. Troll yapıyorum.
Ben bu sefer Edgar'ı seçeceğim.
Among Us. Evet. Burada en iyi vallahi Dynamike. Dynamike. Ama bazen yeniliyorum.
Evet.
Bazen yeniliyorum. Ne olacak? Cüneyt.
sekiz byte seçtim. sekiz byte.
Among Us'ta herkes imposter. Herkes herkese saldıracak. Cüneyt, eyvahlar olsun sana.
Sakin bir seçtim ben. <laughs> Gülme.
Ya yanlış yere atlıyorum. Bak şimdi Cüneyt, benim nerede olduğumu görünce hayretler içinde kalacağım.
Evet. Neredesin? Gözükmüyor.
<laughs> Arkadaşlar benim cihazıma baktı Cüneyt şu anda.
Lan oğlum. O ne lan? Ya sen buradan öldürürsün bizi. Hile var.
Evet.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim.
<laughs>
Ya Selma ya.
Gülmekten patlayacağım. Ne oldum patlayacağım.